Hepinize selam canlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Esmanur. Ee, zaten başlıktan da gördünüz. Ee, bugün sizlere bir günümü vloglayacağım. Şimdi dışarı çıkacağım. Hava aşırı soğuk. O yüzden A V M'ye gideceğiz. Kahve içeceğim. Böyle biraz mağazaları falan gezeceğim. Ve e, bugün de böyle size vloglamak istedim. Hava o kadar soğuk ki. O yüzden A V M'ye gidiyorum. Aslında biliyorsunuz normalde bir tık dışarıda gezmeyi seven bir insan. Çok güzel böyle bir kış kombini yaptım. Krem kahve tonlarında o kadar güzel oldu ki hem de beraber hazırlanacağız bu videoda. Öyle ortaya karışık güzel bir video olacak. Kızlar şimdi kombinimi gösteriyorum. Bu kazak bayağı bol bir kazak olduğu için bunu zaten bir tık şöyle hafiften toplarım kendim. Altına böyle krem bir e, etek giydim. Hava çok soğuk olduğu için koyu kahve bir kilot çorap giydim. Bu kazağı da hiç giymemiştim. Çok güzel bir kazak. Kombinimle güzel olur diye almıştım bunu da. Sonra böyle bir kahverengi doğal taşlı bir kolye taktım. Bir sürü eklem yüzüğüm var ama onu makyajımdan sonra takacağım. Sonra böyle bir gene krem kahve tonlarında bir çantam var. Bunu zaten şöyle alırım elime. Ben öyle seviyorum. Bu sapını çıkartırım. Şu şekilde alırım elime. Sonrasında e, hemen botlarımı da göstereyim. Şunların güzelliğine bakın. Bunları da hiç giymedim. Krem rengi çok güzel çizme aldım. Çok güzeller. Ayağımda daha güzel gözükecekler. Böyle etek kombinlerimle çok güzel olacak. Kollarımı sıvıyorum. Makyajıma başlıyorum. Normalde dışarıda gram güneşe dair hiçbir şey yok ama çok az da olsa hem baz amacıyla da çok azıcık güneş kremi süreceğim. Hafiften. Çok hafiften sürdüm. Ee, artık olabildiğince az kapatıcı kullanıyorum. Hatta hiç kullanmıyorum. Ben önceden de pek kapatıcı kullanmıyordum zaten. Sevmiyorum çünkü. Ee, kullandığım maksimum kapatıcı B B kremler. Renkli güneş kremleri falandı. Artık B B kremi de sadece e, böyle bir tık daha çok böyle gezme amaçlı artık gittiğim yerlere sürüyorum. Bu kapatıcıyı çok şey, ne kapatıcısı kız, pudrayı çok seviyorum. Beaulis'in bu güllü pudrası. Çok da güzel kokuyor. Bir ara bunu aşırı ünlü oldu bu arada. Yani çok fazla beğenildi. O sırada o kadar pahalandı, fiyatı bayağı arttırıldı ve ayna var orada, o yüzden oraya bakıyorum. Ve e, hiçbir yerde stoğu yoktu. Sonra ben buldum tabii bunu. Çok güzel kokuyor. Kokusu falan güllü yani. Ben çok beğeniyorum. Hafiften böyle bir pudra geçeceğim her yerime. Alnıma da. Yani hiçbir kapatıcı sürmedim. Direkt hafiften böyle bir pudraladım. Tamamdır. Pudramı da şöyle kenara koyalım da. Aldım. Bu aldığımı da çok seviyorum.
Ben her ürünü ilk böyle ellerimle dağıttıktan sonra fırça veya şey kullanıyorum. Ee, Beauty Blender. Adı aklıma gelmedi bir saniye. Sünger, evet. Onu işte hep onları sonradan kullanıyorum. İlk böyle ellerimle dağıttıktan sonra bunu yedirme amaçlı kullanıyorum. Şuralarıma şöyle yukarı doğru. Bu da tamam. Highlighter. En sevdiğim ürün highlighter'dır bu arada makyajda. Çok güzel bir şey. Işıl ışıl. Ben makyajda toz üründen çok, Allah saçıma geldi. Toz üründen çok e, krem ürün seviyorum bu arada. Yani daha güzel oluyor. Böyle şey toz toz makyaj makyaj durmaktan çok e, şey duruyor. Ya böyle sanki o senin cildinin kendi bir ışıltısıymış gibi şeymiş, rengiymiş gibi duruyor ve daha güzel oluyor bence. Ama highlighter'da, toz highlighter'da bir ayrı güzel oluyor. Ayrı bir ışıltı katıyor. O yüzden toz highlighter'ı burnumun ucuna sürüyorum. Bakın katlı ışıltıya bakın. Çok güzel. Hoşuma gidiyor. Highlighter'a bayılırım. Bunu böyle sürdükten sonra yanaklarıma da fırçayla süreceğim. Highlighter fırçam nerede acaba? Hı, buldum. Böyle. Karışık her renginden süreceğim. Şöyle. Gene de şurasına bir tık. Tamam. Makyajımın kalanını yapıp geliyorum kızlar. Arkadaşlar şimdi eve girdim. Hemen o aldığımız ruju deneyelim dedim. Hemen zaten makyajım var biliyorsunuz. Dudağımı sileceğim. Saçımı şöyle atayım. Dudaklarımı sileceğim. Ama güzelce böyle kendi şeyimi deneyelim. Bunu hiç internette de gördüm hatırlamıyorum. Yani öyle bakıp almadım. Şu yeni lip oil'ler çıktı ya, yani dudak yağları. Onları sordum aslında. Kalmamış. Sonrasında böyle bir renk ruj istiyordum. Dedim ki görünce alayım.
İnşallah kötü çıkmaz. Gereksiz yere karar vermiş olmayayım. Dudağımı şöyle bir kurulalım. Tam nötr, nötrledim şimdi dudağımı. Bunu açalım. Şöyle bir şey. Nasıl bir bantlamışlar ya. Hep bu ürünleri böyle yapıyorlar. Çok sinir bozucu bir şey. Bunu bu gidişle açamam ben. Çok güzel açıldı. Dışı bayağı güzel. Kokusu da çok güzel. Kahve gibi kokuyor. Hı. Böyle açılıp kapanıyormuş. Ne kadar var içinde? Bayağı da uzun tamamının boyu. Yani çok uzun zaman kullanırım ben bunu. Umarım beğenirsen bakalım. Sürüyorum. Rengi böyle e, kahvemsi nude tonlarda ama böyle pembeli, pembemsi de bir kahve gibi düşünün. Yani böyle çok koyu kahvemsi bir kahve değil. Böyle içinde hafiften pembelik de var. Ve şunu söyleyeyim. Bu üründen bu kadar e, iyi bir şey beklemiyordum. Kokusu falan çok hoş. Rengine zaten bayıldım. Bu gloss olsun. Zaten direkt bunu gidip de sürmem. Ki sürebilirim de. O şekilde de güzel oldu. Dudak kalemidir, e, renkli glosslardır, şeffaf glosslar falan bence çok güzel olur. Ama kokusu, dokusu, dokusu aşırı güzel. Yani yağ gibi kayıyor. Çünkü bu Beaulis'in bazı şey rujları böyle şey pötür pötür oluyor bazıları. Bunda asla öyle bir şey yok. Böyle yağ gibi kaydı zaten. Sürerken de gördünüz. Bakın. Nasıl kolay kayıyor. Kıvam falan çok güzel. Ben gerçekten çok beğendim. Rengini de şöyle göstereyim. Böyle ben bayağı beğendim. Alacaklara da söyleyeyim, bunun şey falan var mı?
İşte şu kalıcı kalem rujmuş adı. Sormak isterseniz. Keep It yazıyor. Öyle bir şey. yüz on dört numara. Böyle bir şey. Ben çok beğendim. Form, dış şey olarak da ince uzun çok güzel. Yani tam fiyat performans.